Selamünaleyküm dostlarım. Bugün anlatacağım hikaye sizi çok duygulandıracak, belki sinirlendirecek ama gerçekten iyi bir ders çıkartmanızı sağlayacak. Bazen bir kaynana gelinine şeytan kesilir ve bazen topal bir kadının sabrı dağları taşıtır. Yakınlarınızın aslında size en uzak olabileceğini göreceksiniz, ihanete uğramanın ne demek olduğunu göreceksiniz. Sivas'ın küçük bir köyünde Derya adında bir kız vardı. 24 yaşındaydı ama çocukluğu hiç kolay geçmemişti. Küçükken düşmüş, bacağı kırılmış, düzgün kaynamamıştı ve topal kalmıştı. Ailesi ona değer vermemişti. Her zaman onu yük gibi görmüştü. Gençliğinden itibaren hep evlenip gitsin diye baskı yapmışlardı. Derya 24 yaşına geldiğinde ailesi bir damat buldu. Kemal adında bir adamdı. Zengin bir aileden geliyordu ama Derya'yı sevdiği için değil, ailesi zorladığı için kabul etmişti. Derya'nın ailesi çok sevindi. Sonunda kurtuluyoruz bu topal işe yaramaz kızdan dediler. Artık o bizim yükümüz değil. Derya evlendi. Ama kocasının ailesinin yanına gitti. Büyük bir evdi. Kaynana Ayşe Hanım, kayınpederi Hüseyin Bey, kocasının kardeşleri. Kalabalık bir aileydi. Evde hizmetçiler bile vardı. Derya bu evde köle gibi muamele gördü. İlk gün kaynana Derya'yı çağırdı, bak bana dedi. Sen bu eve gelin olarak geldin ama unutma, sen aksak topalsın, sen eksiksin. Eğer bu evde kalmak istiyorsan çalışacaksın. Her işi yapacaksın, anladın mı? Diye bağırdı. Derya şaşırdı ama korkmuştu. Anladım Ayşe Hanım dedi, kaynana gülümsedi ve aferin topal dedi. Yarın sabah 5'te kalkacaksın, kahvaltı hazırlayacaksın, herkese hizmet edeceksin ve topallığını bahane göstermeyeceksin dedi. Ertesi sabah Derya 5'te kalktı, bacağı ağrıyordu. Yürümekte zorlanıyordu. Ama sofrayı kurup kahvaltıyı hazırladı. Herkes kahvaltıya geldi. Kaynana sofraya baktı, bu çay soğuk, sen ne kadar beceriksizsin, ne kadar salaksın diye bağırdı. Ve çayı Derya'nın eline döktü, Derya'nın eli yandı, acı çekti. Ama ses çıkarmadı, özür dilerim dedi. Hemen yenisini yapıyorum diyerek oradan uzaklaştı. Kaynana bunu bilerek yapmıştı, çay soğuk değil, tamamen kaynardı. Derya'nın günleri böyle eziyet çekerek geçiyordu. Derya her gün erken kalkıyordu, temizlik yapıyordu, yemek pişiriyordu, herkese tek tek hizmet ediyordu. Hizmetçiler bile oturuyor, Derya çalışıyordu.
Kaynana bunu özellikle yapıyordu. Hizmetçilere hizmet ettirmiyor, Derya'ya ettiriyordu. Çünkü Derya topaldı, çünkü Derya gelin, çünkü Derya onun kölesiydi. Kocası Kemal hiç savunmadı Derya'yı. Aksine katıldı, sen topalsın Derya dedi. Şanslısın ki seni aldık. Başka kim alırdı seni? O yüzden minnettarsın bize. Çalış, hizmet et. Bu senin görevin dedi. Derya geceleri ağlıyordu ve dua ediyordu. Allah'ım diyordu, ben ne yaptım? Niye bu kadar acı çekiyorum? Ama belki bir hikmet vardır. Sen biliyorsun. Lütfen bana sabır ver. Aylar geçti, Derya hamile kaldı. Kaynana duyunca sevinmedi, ilgilenmedi. Hamile olman hizmet etmeyeceğin anlamına gelmez, kalk çalışmaya devam et dedi. Derya hamileyken bile çalıştı, ağır işler yaptı. Bacağı daha çok ağrıdı ama şikayet edemedi. Bir gün yük taşırken düştü, karnını yere çarptı ve çok korktu. Bebeğime bir şey olmasın diye dua etti. Kaynana geldi ve Derya'nın düştüğünü gördü. Daha dikkatli ol dedi, o bebek senden daha değerli. Yardım etmeden sadece baktı ve gitti. Doğum zamanı geldi, Derya çok acı çekti ama doğurdu. Bir erkek çocuktu. Kaynana çok sevindi. Erkek, dedi. Sonunda erkek torun. Şimdi soyumuz devam edecek. Derya bebeğine sarıldı. Oğlum dedi. Sen benim her şeyimsin, seni çok seviyorum. Bebek büyümeye başladı. Adı Can'dı. Derya Can'a baktı. Emzirdi, sevdi. Ama kaynana hep Can ile Derya'yı ayırdı. Sen bebekle fazla vakit geçirme dedi. Sen işini yap, bebeğe ben bakarım. Hizmetçiler bakar, sen köle gibi çalışmaya devam et, görevin bu dedi. Derya üzüldü ama yapacak bir şey yoktu. Can bir yaşına geldiğinde korkunç bir şey oldu. Kaynana ve Kemal Derya'yı çağırdılar. Otur dediler, seninle konuşacağız. Derya oturdu ve ne oldu dedi. Kaynana cevap verdi, bak Derya dedi. Sen bize erkek çocuk verdin, görevini tamamladın. Artık sana bu evde ihtiyacımız yok dedi. Derya anlamadı. Ne demek istiyorsunuz dedi. Kemal açıkladı. Sen artık bu evde kalmayacaksın, buradan gideceksin. Can bizim oğlumuz, o burada kalacak ama sen gideceksin dedi. Derya şok oldu. Hayır diye bağırdı. Ben oğlumu bırakamam. O benim çocuğum. Kaynana güldü. Senin çocuğun mu? Sen sadece doğurdun dedi. O bizim evladımız dedi. Sen topal, eksik bir kadınsın, ne anlarsın çocuk bakmaktan? Senden anne de olmaz, benim oğluma eş de olmaz dedi. Biz zenginiz, ona iyi hayat vereceğiz. Derya'ya sen pılını pırtını, çöpünü topla, buradan defol ve bir daha dönme dediler. Derya ağladı, yalvardı, lesapı lütfen dedi. Oğlumu benden almayın, ben her şeyi yaparım, daha çok çalışırım.
Ama oğlumu bırakmam dedi. Kemal sertleşti, yeter dedi. Kararımız kesin, yarın sabah gidiyorsun. Oğluna son kez bak ve veda et dedi. O gece Derya Can'ı kucağına aldı, ağladı. Oğlum dedi, seni çok seviyorum, seni hiç bırakmak istemiyorum. Ama zorla alıyorlar seni benden, bir gün büyüyeceksin. Bir gün annem kim diye soracaksın, umarım gerçeği öğrenirsin, umarım beni hatırlarsın dedi. Sabah Derya'nın kaynanası bağırarak geldi ve hadi git artık dedi. Derya'ya eski bir çanta verdi. Birkaç elbise koymuştu içine. Hadi al topal, bacağını da git. Bu evden bir daha da dönme dedi. Eğer dönersen polisi ararım dedi. Derya sokağa atıldı, kapı yüzüne kapandı. İçeriden Can'ın ağlama sesi geliyordu. Derya'nın kalbi parçalandı ama yapacak bir şey yoktu. İşte o gün başladı Derya'nın gerçek çilesi. Evinden atılmış, oğlundan ayrılmış, bir elinde çanta, bir elinde acı. Topal, bacağıyla köyün sokaklarında yürüdü. Nereye gideceğini bilmiyordu ama biliyordu ki Allah yanındaydı ve bir gün adalet yerini bulacaktı. Derya sokakta kaldı, ilk gece bir çeşmenin yanına uzandı. Soğuktu, uyuyamadı. Sadece Can'ı düşündü. Oğlum şimdi ne yapıyor diye. Ağlıyor mu? Beni arıyor mu? Gözyaşları döktü ama kimse görmedi. Sabah oldu ve Derya kalktı. Bir iş bulmalıydı, ekmek kazanmalıydı. Yoksa açlıktan ölecekti. Köyün çarşısına gitti ve dükkanlara burada çalışabilir miyim diye sordu ama kimse onu işe almadı. Sen topalsın, işe yaramazsın dediler. Müşteriler rahatsız olur, git başka yerde iş ara dediler. Derya başka yerlere gitti, evlere sordu. Temizlik yapabilirim dedi ama kadınlar onu tanıdı. Sen Kemal'in karısı değil misin dediler, seni evinden atmışlar. Demek ki bir sorun var, biz seni almayız git buradan diye azarladılar. Günler geçti, Derya aç, susuz kaldı. Bir gün fırının önünde dilendi, lütfen bir ekmek dedi. Fırıncı acıdı ve bir bayat ekmek verdi, al git dedi. Derya aldı ve teşekkür etti. Köşede oturup yedi. Ben ne hale geldim diye çok ağladı. Bir hafta sonra bir iş buldu, tarlada çalışacaktı. Pamuk toplama mevsimiydi, ücret çok azdı. Ama Derya kabul etti. Her sabah tarlaya gidiyordu. Sıcakta çalışıyordu. Topal bacağıyla eğilip kalkıyordu. Çok zordu ama mecburdu. Tarlada diğer işçiler de vardı. Derya'ya garip garip bakıyorlardı. Sen Kemal Bey'in karısı değil miydin diyorlardı. Ne oldu, niye burada çalışıyorsun?
Derya cevap vermedi. Sadece çalıştı ama dedikodular yayıldı. Herkes konuşuyordu, Derya'yı kovmuşlar. Erkek çocuk doğurduktan sonra atmışlar diyorlardı. Bir gün tarlada bir adam Derya'ya yaklaştı. Adı Ahmet'ti. Ahmet kötü bir adamdı. Derya'ya gözüyle şöyle tepeden tırnağa süzdü. Sen çok yalnız bir kadınsın dedi. Belki ben sana yardım edebilirim ama bir şartım var dedi. Derya adamın ne demek istediğini anladı ve hayır dedi. Ben böyle şeylere razı olmam, git buradan dedi. Veli güldü, o zaman aç kal dedi, bakalım ne kadar dayanacaksın. Derya çok rahatsız oldu ve korktu. Başka iş aradı ama bulamadı. Artık köyde herkes onu tanıyordu. Kimse işe almıyordu ve kendilerine yaklaştırmıyorlardı. Derya çaresiz kaldı. Çöplerden yemek aramaya başladı. Geceleri sokaklarda uyuyordu. Bacağı daha çok ağrıyordu ama dayanmaya mecburdu. Çünkü umudunu kaybetmemişti. Bir gün Can'ı göreceğim diye düşünüyordu. Aylar geçti, Derya çok zayıfladı, cildi karardı. Ama hala hayattaydı. Her gece dua ediyordu. Allah'ım dedi, ben çok acı çektim. Ama sen biliyorsun, sen adilsin. Bir gün adalet yerini bulacak, buna tüm kalbimle inanıyorum ve biliyorum. Veren de sensin, alan da sensin, senin hikmetin tartışılmaz diye dua etti. Ve inanıyorum ki bir gün oğlumu göreceğim, lütfen onu koru, lütfen onu iyi bir insan eyle diyerek duasına devam etti. Hep oğlu için, adalet için dua ediyordu. Kendisi için bir şey istemiyordu. Bir gün uzaktan Kemal'in evini gördü, bahçede Can vardı. Artık 2 yaşındaydı, yürüyordu, oynuyordu. Derya'nın kalbi sıkıştı, oğlum dedi, ne kadar büyümüşsün. Yaklaşmak istedi ama kaynana gördü. Defol buradan pis topal diye bağırdı. Yoksa polisi ararım. Derya oradan kaçtı ama Can'ı görmüştü, bu ona yetti. Yıllar geçti, Derya hala o köyde yaşıyordu. Fakir bir hayat sürdürüyordu. Arada bir iş buluyordu. Arada dileniyordu ama yaşıyordu, hayattaydı ve Can'ı uzaktan izliyordu. Can büyüyordu, okula gidiyordu. Yakışıklı bir çocuktu ama Derya ona yaklaşamıyordu. Can 10 yaşına geldiğinde bir gün sordu, benim annem nerede? Kaynana cevap verdi. Senin annen öldü Can, sen bebekken öldü dedi. Can çok üzüldü, keşke onu tanısaydım dedi. Kaynana yalanı sürdürdü, o seni çok seviyordu dedi ama Allah onu yanına aldı. Derya bunu duydu, mahallede dedikodu olarak yayılmıştı, kalbi kırıldı, oğluma öldü demişler dedi. Ama bir şey yapamadı, sadece ağladı. Can 16 yaşına geldi. Artık genç bir delikanlıydı ama içinde bir öfke vardı.
Nedensiz bir öfke, babası Kemal'e kızdı, kaynana Ayşe Hanım'a kızdı. Niye bilmiyordu ama hissediyordu. Bir eksiklik vardı, belki de annesinin yokluğunu hissediyordu. Can okulda kavgalar çıkardı. Öğretmenlere saygısızlık etti. Kemal okula çağrıldı. Oğlunuz kontrol edilemiyor, lütfen bir şey yapın dediler. Kemal eve geldi ve Can'ı azarladı. Ama Can dinlemedi. Sen kimsin ki bana emir veriyorsun dedi. Sen iyi bir baba mısın? Kaynana araya girdi ve Can sakin ol dedi. Biz seni seviyoruz. Can bağırdı. Siz beni sevmiyorsunuz. Siz sadece kendinizi seviyorsunuz. Ve odasına kapandı. 17 yaşına geldiğinde Can daha da kötüleşti. Kötü arkadaşlar buldu, kumar oynamaya başladı. Sürekli para harcıyordu, Kemal'in cüzdanından para çalıyordu. Kemal bunu bir gün fark etti ve Can sen ne yapıyorsun dedi. Can cevap verdi. Para istiyorum. Ban para ver, yoksa daha kötüsünü yaparım dedi. Kemal korktu, oğlum ne oldu sana dedi. Ama Can dinlemedi. Daha fazla para istedi. Kaynana da çok korkuyordu. Can artık kontrol dışına çıkmıştı. 18 yaşına geldiğinde Can kumar borcuna girdi. Çok borcu vardı, tefecilere borçlandı. Sonra eve geldi ve babasından para istedi. Vermezsen kötü şeyler yapacaklar dedi. Kemal şaşırdı. Ne kadar? Can söyledi, Kemal başını tuttu. Bu kadar param yok dedi. Can öfkelendi. Bul o parayı, ev sat, araba sat ama bul, yoksa daha kötü olacak diye bağırdı. Kemal mecbur kaldı. Arabasını sattı, tarlasını sattı ve Can'ın borcunu ödedi. Ama Can durmadı. Daha fazla borçlandı. Daha fazla istedi. Kemal artık çok çaresiz kaldı. Artık satacak bir şeyi kalmamıştı. Kaynana Ayşe Hanım da korkuyordu. Can bize ne yapıyor dedi, biz onu iyi büyüttük ama o bizi mahvediyor. Kemal onu durduramıyorum diyordu ama bu duruma bir çare bulmalıyız dedi. Belki de annesi ona engel olur dedi. Kaynana çıldırdı, o pis topaldan yardım istemem, çocuğu biz büyüttük. O annesi bile değil, bunu yapamazsın dedi. Kemal Can'ı ancak annesinin durdurabileceğini düşündüğünü söyledi. Kemal annesini dinlemeyecekti ancak tereddütleri vardı. Derya'yı evden kovduk dedi, acaba o bizi kabul eder mi? Bizi affeder mi? Kaynana cevap verdi. Bilmiyorum ama Can bizim sonumuzu getirecek dedi. Ertesi gün Kemal ve Ayşe Hanım Derya'yı aramaya çıktı. Köyde soruşturular ve birisi onlara yerini söyledi. Eski hamam yakınında çok fakir yaşıyor dediler. Kemal ve Ayşe Hanım oraya gittiler.
Derya'yı buldular, Derya onları görünce şaşırdı. Siz benden ne istiyorsunuz dedi. Kemal ve Ayşe Hanım Derya'nın karşısında durdu. Yıllar sonra ilk kez yüz yüze gelmişlerdi. Derya eskiden tanıdıkları kadın değildi. Çok zayıflamıştı. Kıyafetleri eskiydi, yüzü çizgilerle doluydu. Ama gözleri hala dik bakıyordu. Derya soğuk bir sesle konuştu. Ne istiyorsunuz? Niye buradasınız? Kemal başını eğdi, utanıyordu, konuşamıyordu. Ayşe Hanım öne çıktı ama sesi titriyordu. Derya dedi. Bizimle konuşabilir misin? Derya içeri girin dedi ama sesi hala soğuktu. Kemal ve Ayşe Hanım içeri girdi. Küçük bir odaydı. Bir yatak, bir soba, birkaç eşya, hepsi o kadardı. Ayşe Hanım etrafına baktı, kalbi sıkıştı. Bu kadını buraya biz düşürdük diye düşündü. Oturun dedi Derya. Ne söyleyeceksiniz? Kemal nefes aldı. Derya dedi, biz sana çok kötülük yaptık. Seni evimizden kovduk, oğlundan ayırdık. Çok haksızlık yaptık. Ayşe Hanım devam etti. Biz çok pişmanız ama şimdi bir sorun var, çok büyük bir sorun. Ve senin yardımına ihtiyacımız var dedi. Derya şaşırdı. Benim yardımıma mı? Kemal başını salladı. Evet dedi. Can hakkında. Can, Derya'nın kalbi hızlandı. Oğluma ne oldu? O iyi mi? Sağlıklı mı? Diye heyecanlı şekilde sordu. Kemal anlatmaya başladı. Can sağlıklı ama başımıza bela oldu. Kumar oynuyor, borçlanıyor, bizi soyuyor, her şeyimizi sattık. Arabamız, tarlamız. Ama hala borçları var. Evi de satmak zorunda kalacağız. Can bizi mahvediyor. Hayatımızı bitirdi, onu durduramıyoruz dedi. Ayşe Hanım ağlamaya başladı. Lütfen Derya dedi, sen onun annesisin. Belki seni dinler. Belki sen onu durdurabilirsin. Biz yapamadık, o bizi dinlemiyor. Derya sessizce dinledi. İçinde fırtınalar kopuyordu. Oğlum kumar oynuyor, borçlanıyor. Neden? Ne oldu ona? Sonra aklına bir şey geldi. Can benim öldüğümü mü sanıyor? Kemal başını eğdi, evet dedi. Biz ona öyle söyledik. Derya öfkelendi. Siz ona yalan mı söylediniz? Benim öldüğümü mü söylediniz? Ayşe Hanım cevap verdi. Evet, çünkü seni istemiyorduk. Seni unutsun istedik ama yanlış yaptık, biliyoruz. Allah rızası için bizi affet diye yalvardılar. Derya'nın ayaklarına kapandılar. Derya ayağa kalktı, yürüdü. Öfkeliydi ama sonra durdu. Nefes aldı. Allah'ım dedi içinden. Bu insanlar bana çok kötülük yaptı ama şimdi çaresizler. Ne yapmalıyım? Sonra içinden, kalbinden bir ses geldi. Affetmek büyük bir erdemdir, ahlaklı olmak, Allah rızası için yardım etmek çok sevaptır diye düşündü. Derya döndü, Kemal ve Ayşe Hanım'a baktı. Tamam dedi, size yardım edeceğim ama sadece Can için. Sizin için değil. Kemal ve Ayşe Hanım şaşırdı. Gerçekten mi? Bizi affediyor musun?
Derya cevap verdi, sizi affedip affetmediğim önemli değil. Siz Allah'tan af dileyin. Benim için önemli olan Can, o benim oğlum. Ona yardım etmeliyim. Ertesi gün Derya hazırlandı. En temiz kıyafetini giydi, saçını taradı ve aynaya baktı. 18 yıl geçmişti, artık yaşlanmıştı. Can beni tanır mı diye düşündü ama gitmesi gerekiyordu. Kemal ve Ayşe Hanım onu Kemal'in evine götürdü. Can oradaydı. Odasındaydı, müzik dinliyordu. Kemal kapıyı çaldı, Can seslendi. Baba sen misin? Para getirdin mi? Kemal içeri girdi. Can yanımda biri var dedi. Seninle tanışmak istiyor. Can ayağa kalktı. Kim o dedi. Derya içeri girdi, Can ona baktı. Tanımamıştı çünkü annesi bebekken evden kovulmuştu. Bu kadın kim dedi. Yaşlı, fakir görünüyor. Ne istiyor benden? Derya yaklaştı. Gözleri doluydu. Can dedi. Ben seninle konuşmak istiyorum. Can şaşırdı. Beni tanıyor musun sen? Kim sen? Derya oturdu. Can da oturdu. Derya başladı anlatmaya. Can dedi, ben senin annenim. Can güldü. Ne? Sen deli misin? Benim annem öldü. Ben bebekken öldü. Derya başını salladı. Hayır Can, ben ölmedim. Sana yalan söylediler. Ben hep buradaydım. Sivas'ta. Bu köyde ama seni görmemin izin vermediler. Sen bebekken beni bu evden kovdular, dedi. Can dondu kaldı. Ne diyorsun sen? Bu mümkün değil dedi. Derya devam etti. Sen bir yaşındayken beni evden kovdular. Dediler ki görevini tamamladın. Erkek çocuk verdin. Artık gidebilirsin ve beni sokağa attılar. Senden ayırdılar. Ben 18 yıl bu köyde fakirlik içinde yaşadım ama hep seni izledim. Uzaktan, dokunamadan seni gördüm büyürken ama yaklaşamadım. Çünkü yasak ettiler, tehdit ettiler. Can'ın yüzü değişti, öfke belirdi. Yalan söylüyorsun dedi, bu olamaz. Babama soracağım. Kemal kapıda duruyordu. Can ona baktı ve baba bu kadın kim, bu ne diyor, dedi. Kemal başını eğdi, doğru söylüyor Can. O senin öz annen. Biz sana yalan söyledik. Senin annen ölmedi, biz onu kovduk. Can şok oldu. Nasıl, niye? Kemal anlatmaya başladı. Çünkü annem istedi, o senin anneni sevmedi. Topal diye küçümsedi, köle gibi kullandı. Sonra sen doğunca artık ona ihtiyacımız yok dedi. Ve ben de annemi dinledim. Ben zayıftım, ben korkaktım. Ve Derya'yı kovdum. Çok yanlış yaptık biliyorum, lütfen affet dedi. Can ayağa fırladı. Siz bana yalan mı söylediniz? 18 yıl yalan mı söylediniz? Annem hayattaydı ve ben bilmiyordum.
Ayşe Hanım içeri girdi, Can lütfen sakinleş dedi. Biz hata yaptık ama Can bağırdı. Sus, sen yalancısın. Siz hepiniz yalancısınız. Can Derya'ya döndü. Senin canın çok yanmıştır dedi. Seni kovdular, benden ayırdılar. Ve sen ne yaptın? Derya cevap verdi, ben hayatta kaldım Can. Çok zor oldu ama hayatta kaldım. Çünkü seni düşündüm, seni sevdim. Hep senin için dua ettim. Can ağlamaya başladı, anne dedi. İlk kez anne dedi. Derya da ağladı. Evet oğlum, ben senin annenim. Can Derya'ya sarıldı. Çok özür dilerim dedi. Ben seni tanımadım. Sen hep buradaymışsın ama ben bilmiyordum. Bilseydim sana gelirdim dedi. Derya onu sıkıca tuttu, önemli değil dedi. Şimdi birlikteyiz, önemli olan bu. Can babasına ve babaannesine döndü. Siz bana çok kötülük yaptınız dedi. Siz benden annemi çaldınız. Siz bana yalan söylediniz. Benim size borcum yok, benim size saygım yok. Artık sizi tanımıyorum dedi. Kemal yalvardı, Can lütfen yapma dedi. Biz aileyiz. Can cevap verdi. Hayır, siz aile değilsiniz. Aile birbirini sever, birbirine sahip çıkar. Siz sadece kendinizi sevdiniz. Artık ben annemle yaşayacağım, siz bir başınıza kalın, ne haliniz varsa görün dedi. O gün Can ve Derya evi terk etti. Kemal ve Ayşe Hanım arkalarından baktılar. Yapacak bir şey yoktu, Can gitmişti ve artık dönmeyecekti. Günler geçti. Kemal ve Ayşe Hanım yapayalnız kaldı. Ev sessizdi. Hiçbir ses yoktu, cansız ev ölü gibiydi. Köyde dedikodu yayıldı. Duydunuz mu? Can babasını terk etmiş. Gerçek annesini bulmuş ve onunla yaşıyormuş. Komşular Kemal ve Ayşe Hanım'dan uzak durdu. Siz ne kötü insanlarmışsınız dediler. Bir anneyi çocuğundan ayırdınız, şimdi cezanızı çekiyorsunuz dediler. Kemal ve Ayşe Hanım utançtan dışarı çıkamadı. Evde kapandılar, pişmanlık içindeydiler. Ama çok geçti. Can geri gelmeyecekti. Can ve Derya küçük bir ev kiraladı. Derya mutluydu, 18 yıl sonra oğluyla birlikteydi. Can da değişmeye başladı. Kumarı bıraktı, kendisine iyi bir iş buldu. Annesine baktı. Derya'ya yeni giysiler aldı, iyi yemekler pişirdi. Anne sana bakacağım dedi, senin çektiğin acıyı telafi edeceğim. Derya gülümsedi. Oğlum dedi, sen zaten benim her şeyimsin. Seninle olmak bana yeter. Can annesiyle gurur duyuyordu. Bu kadın çok güçlü dedi. Her şeye rağmen hayatta kaldı. Sabretti ve beni affetti, ben onun gibi olmak istiyorum diyordu. Bugün Sivas'ın o köyünde Derya'nın hikayesi anlatılır. İnsanlar derler ki zalimlik geçicidir ama adalet kalıcıdır. Allah'ın adaleti şaşmaz. O terazi gün gelir, hepimizi tartar. Kemal ve Ayşe Hanım Derya'yı kovdu.
Ama Allah Derya'ya oğlunu geri verdi ve zalimleri yalnız bıraktı. Siz hiç kaynananız ile sorun yaşadınız mı? Yorumlarda içinizi dökebilirsiniz. Biz sizi dinler ve sizi anlarız. Allah'a emanet olun gönül dostlarım. Bunun gibi hikayeleri dinlemeye devam etmek için kanalımıza abone olabilir, bu videoyu beğenebilirsiniz.